Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video daha çekmek istiyorum. Ee, özür dilerim bu arada şimdiden. üç aydır video çekmiyorum. <laughs> Evet, üç aydır. Çünkü ya şimdi dur, iki saat giriş yapamadım. üç aydır video çekmiyordum çünkü YouTube'a girmiyordum. YouTube'a bakınmıyordum bile. Yani sınavlar mınavlar der. Şimdi sınavlar yokken de çekmiyordum. YouTube mutup bakmıyordum yani. Yok, normal sosyal hayatla falan ilgileniyordum. Sonra artık tabii okullar kapanmaya çok az kaldığı için tekrar sınavlar başlıyor da. Bir baktım tamı tamına üç aydır video çekmiyordum. Bir de ilk videoma baktım. İlk videom bir sene önce. Bugün bir, se- bir sene kutlaması için eski oyuncaklarımı bakacağız sizle. Bakın şöyle. Şöyle koskocaman poşet. Bayağı şey olacak. Şimdi başlayalım. Direkt videoya geçeceğim. Evet. Şöyle burada benim sürpriz yumurta oyuncaklarım var. Çilek reçeline koymuşum. Yani iki bin yirmi iki bin on dokuz yıllarından, hatta iki bin on, iki bin on sekiz iki bin on altı yıllarından kalan oyuncaklar da var. Bugün onlara bakacağız. Hemen. Şöyle dökmek istiyorum ben. Bekleyin. Dökülsene oğlum. Tabii yeni sürpriz yumurtalar da var. Öylesine yani küçüklüğümü yaşamak için aldım. Yani birkaç tane yeni sürpriz yumurtalar da var. Tamam, çıkarttık. Sıra sıra bakacağız. Tamam, ilk önce yenilerden başlayalım. Bunu da ananı, bunu da bir bir saat önce falan aldım. Ozmo. Şöyle. Bu arada e, Ozmo'ların ay ananın amına Ozmo'ların Ozmo'ların yani yumurtaları çok güzel. Kinderlerin eskidendi yani. Eskiden güzeldi. Şimdi artık Kinderlerden karton çıkıyor amına koyayım. Evet. Şöyle iki tane Ozmom var. Bir tane şöyle dükkan. Bir tane de şöyle figür. Sonra bunu da bir geçen sene almıştım. İki tane flamingo gibi bir şey. Bunu da geçen sene aldım. Ha, eskilere birazdan geçeceğiz, merak etmeyin. Evet, eskilere geçelim. Evet. Şirinler. Şimdi Kinder Surprise, Kinder Surprise alanlar bilir. Kinder Surprise'dan çıkan bu oyuncak. Şirinler serisi iki bin on üçten. Tabii iki bin on üçte ben yeni doğmuştum. O yüzden bir, bu abimden kalma.
Yani boyası moyası akmış arka taraflarındaki. Bir de Natox serisi var. Bunlar, bunlardan yeni aldım. Bunlardan bayağı fazla var. Seriyi tamamladım. Yani cidden tamamladım. Şimdi göstereceğim. Al şunu da. Bir dakika bekleyin hemen. Evet. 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 Gördüğünüz gibi Natox serisindeki oyuncaklar. Bunlar, bunlar tamamlandı. Kinder Joy Natox. Onlar tamamlandı. Bu da iki bin on dokuzdan kalma bir, yani bu çizgi filmi bilmiyorum. Yani daha çok var aslında da onların yerini de bilmiyorum. Yani bakın bu video Kinderleri göstereceğim galiba. Çünkü Kinderler yeter anca. Diğer videoları da bölüm bölüm çekerim. Yani baksanıza şimdiki şeylerden karton çıkıyor amına koyayım. Bok gibi. otuz kırk lira para veriyoruz bir de. Evet, bunlar da Danone Sürpriz. Yani Marvel figürleri falan. Bunları göstermeye gerek duymam diye biliyorum. Şöyle yani. Danone Sürpriz de o zamanlar çok alıyordum. Geçen sene. Geçen sene on iki buçuğa alıyordum. otuz lira kırk lira olmuş şimdi. Bu da Cosby. Ay, on iki buçuk demişim. yirmi dört buçuğa falan alıyordum. Şimdi kırkı geçmiş. Şimdi bu da Cosby'den çıkan oyuncak. Cosby biliyorsunuz, Cosby de bayağı iyi sürpriz yumurtalar veriyor. Gördüğünüz gibi. He. Yani Cosby'ler. Bunu da iki sene önce falan almıştım. iki sene önce Cosby'ler bayağı ucuzdu. Hatta diğer oyuncak, yani başka videolarda çekeceğim, çekeceklerimde bayağı fazla Cosby var. iki sene önce Cosby'ler yedi buçuk altı lira falandı. Şöyle ışıklı anahtar çıkartıyorlardı yani. Bu da Dippo sürpriz külah. Bunu bilmeyen yoktur. Böyle. Bu da Kinder Surprise. Yine Kinder Joy değil, Kinder Surprise. iki bin on üç Kinder Surprise. Bu da abimden kalma. Evet, buna bunda bir, bir ay olmuştur alalı. Fotoğraf makinesi Kinder Surprise. Kinder Joy bok gibi. Ve Cosby. Gördüğünüz gibi kalitesini görebiliyorsunuzdur zaten. Yani motor çıkıyor. Düşünün, motor çıkıyor. Bu da yedi buçuk lirayken falan almıştım. Şimdi yirmi bir lira. Bu da Cosby. <laughs> Bu bok gibiydi. Evet, bu da Kinder Joy'un en sevdiğim oyuncağı. iki bin yirmi üçten kalma. iki sene falan oldu. Evet, bu da Cosby. Cosby. Ba- Cosby'nin bazı şeylerinden güzel şeyler çıkıyor. Bazen de kötü şeyler çıkıyor yani. Ve bu da Cosby.
Gördüğünüz gibi. Ha bu arada bu da Cosby. Ay Cosby değildi bu. Allah karıştırdım. Bu şey Jimmy Panda. Ee, Migros'larda on altı on yedi liraya satılan şeylerden. Eskiden beş liraydı. Bu da Kinder Joy. Ve Kinder Joy'un en sevdiğim figürüne geliyoruz. Dinozor figürü. Çok güzel aga. Bir de bu var. Bu ne amına? Anlamadım yani. Evet böyleydi yani. Dediğim gibi. Biraz kısa bir video oldu. Özür dilerim sizlerden. Ya Stumble Guys videosu vardı. Küfürü azalttım. Gerçekten ilk. Yani üç aydır video çekmiyordum. Bir de bir yıl. Bu arada bu e, YouTube kanalım bir ay oldu kutlaması için gösteriyorum. Ya şimdi tekrar gösteririm de baya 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 zaman geçer. O yüzden yani diğer videoları atarım, merak etmeyin. Bugün de yani bugün yani payımıza Kinder oyuncakları düştü. yedi dakika olmuş yani, fazla da olmamış. Dediğim gibi oyuncaklarım güzel, eskilerden veya yenilerden kalma oyuncaklar olduğu için ben seviyorum. Mesela bakın bayağı kalitesi mükemmel. Gördüğünüz gibi. Mesela kalitesi efsane. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yani abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Video çekmeye çekmeye videom bok, yüzüm boklaşmış. Bay bay.